İ H Belçika gönülleri olarak Ali İhsan Medresesi'nde kız çocuklarımıza Kur'an-ı Kerim dağıtacağız. Bütün hayırseverlerimize buradan çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun kendilerinden.
Belçika İ H H olarak ben Adnan Yıldız, Ayşe Hanım, Ebru Hanım ve Yasemin Hanım sizin hayırlarınızı, bayramlıklarınızı çocuklara dağıtıyoruz. Allah'ım hayırlarınızı kabul eylesin. Çok sevindiriyorsunuz. İnşallah bayramın bayram gibi yaşayacaklar.